Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pumpkin Hayatı ikinci bölüm çekeceğiz. Squid Game'e katılırsa hadi bakalım videoya geçelim. Allah, Squid Game'e katılacağım mı? Niye? Sen sor diye. Oğlum bir sus ya, bir döverim. Oğlum neyse boş ver. Squid Game'e gelecek mi? Ben filmlerini izlemiştim biliyorum da senin talisman olman lazım değil mi? Yok, o hasta oldu. Ne oldu? İshal. Ya bir sus hadi gel diyor. Tamam o zaman gel lan buraya. Bak lan bana konuşma. Neyse oğlum gelsene. Normalde seni döverdim de ne yapacağını merak ediyorum. Neyse gel lan, çok boş yapma. Geliyorum geliyorum. Evet, ilk oyunumuz neydi lan? Neyse ilk oyunumuz yeşil ışıkta duruyor. Geçiyoruz, kırmızı ışıkta duruyoruz. Eğer duramazsanız zor diye geberirsiniz. Evet, başlıyoruz. Lan nasıl söylüyorduk? Neyse uydurayım bir şey yani. Bu oyuna katılan piç kurusudur. Koşuyoruz. Abi niye onda Squid Game kayabiliyor? Sana ne lan? Sana ne? Saman ne? Lan boş yapma. Koş la koş koş. La koş sana abim. Onun kaç lira verecekler acaba? Onun 45 milyon dolar dediler. Oğlum bu ne azmış. Neyse. Lan lan. Yeşil kak, yani kırmızı kaka. Uy. Lan. Oğlum ben duyamıyorum ki ya. Oo. Lan niye vurdunuz beni? Gerizekalı şey. He, ben bilmiyordum ama. Oo. Yeşil kaka. Bas oğlum bas. Bas evet. Zor diye gebereceğiz biz de. Lan gebermek istemiyorum. Sanki biz istiyoruz. Çekil lan önümden.
Lan ne yapıyor büyük Süpermen gibi. Ananı. Oo, lan ne yapıyorsun? Geçiyorum ama geçtim. Diye. Geçtim. Evet, arkadaşımız geçtiği için ona bir renk basacağız çünkü hile yok bizde. Neyse bir dakika. Lan videoyu durdurmamışım. Ay, neyse oğlum ya. Kazandım. Neyse. Kırmızı kaka. Ben düşüyorum. Allah. He, tamam. Oh. Oh. Yeşil kaka. Basta. Yua. Kulu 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 kulu. Zınk. Allah. We oh. We are we. Kırmızı kaka. Allah. Lan kıpırdadım eyvah. Ha, bok yedik. Aa, oh. Lan vuramıyorum. Oh. Yeşil kaka. Geldim, ben de kazandım. Oh. Neyse, diğer yarışma için diğer oyuncular gelecektir. Evet, sıradaki oyunumuz Dalgona. Bunu biliyorum. Gördüğünüz şekerleri şurada kıracaksınız işte, bu kadar basit işte ya. Yani ben biliyorum, bu çok kolay. İnşallah yuvarlak gelmiştir. Ya yuvarlak değil, üçgen. Şöyle bakalım. Hemen ne gelmiş? Şöyle açayım kapağı. Lan. Şöyle bir açayım kapağı. Ne? Ne oldu lan? Bak bakayım ne olmuş. Şemsiye gelmiş. Ne var burada? Evet, köy en zoru şemsiye. Ne yapalım yani, o da çıkmasaydı Allah Allah. Suç bizde mi? İnşallah bana yuvarlak çıkar. İyi bakalım. Şöyle. La benim bu elim kırık doğru. Neyse. Şöyle. Bak.
Lan ne oluyor? Hay tamam değil. Bakayım. Uee, üçgen. Şimdi bana bakalım. Acaba bana ne çıkacak? Çok merak ediyorum. İyi, bana kare çıktı. Yani ne karesi be? Bakayım. Onu ben kör müyüm? Yıldız çıkmış ya. Yıldız zor mudur? Ne zor oğlum kolay ya. Evet, hadi bakayım bana ne çıkacak? Şöyle. Acaba bana ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Şöyle havaya kaldıracağım beni. Lan. Heh. Şimdi bakalım. Ne çıkacak? Bir şey söyleyeceğim. Yuvarlak iyi midir? Yuvarlak oğlum tabii ya. Hadi bakayım. Bismillah. Bakayım başlıyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Açtım. Üçgen bu arada kolay. Evet. 3 dakika süreniz var. 1, 2, 3 başla. Oğlum ben bu taktiği biliyorum ki. Taktik yala bak. Lan ne yapıyor bu deli? Neyse şöyle. Bu çok zor lan. Bu bana çok zor. Bana üçgen mi gelmiş değil. Bana üçgen, bana yıldız, pardon yıldız geldi bana. Bu zormuş lan. Hani kolaydı? Neyse. Şöyle. <clears throat> Harbi zor. Belki çok kolay. Üçgen. Kolu üçgen. Bitti benimki bile. Hemen göstereyim. Al bak bitti benim. Bak. Tamam sen geçtin. Yuppi. Nereye gideceğim? Arkama geç. Ne bakıyorsun? Tamam. Oh. Ayağım arka neyse bir şey olmaz.
Hoppa. Benimki de bitti. Lan yalayarak yaptı adam. Ben de yalayacağım. Lan yalayınca oluyor. Yalayın yalayın. Bitirdik oğlum, bitirdik. Yeah. Evet, bitirdik. Sıradaki oyun ne acaba? Bence ağaç çekmece. Neden bildik la ağaç çekmeceyi? Neden bildiniz? Biz ağaç çekmece yapacağız değil mi? Evet. Nerede yapacağız? Epey pöründe. Ama daha halat çekmeceye gelmedik ki. Evet, geldik geldik. Oy vermeye gerek yok. Vermeyeceğiz. Neden oy vermeyeceğiz? Sana ne oğlum, sana ne? Bu sefer yapmayak dedik. Ya oğlum bak sana döverdim de. Ne yapacağızı merak ediyorum. O sen hep aynı şeyi söyleme. Bir tane koyacağım kafaya. Ya hadi geçelim. 7 dakika 10 dakika olmuş video ya. Daha iki oyuna baktık ya. Neyse. Evet. Sıradaki oyunumuz halat çekme. Bu nasıl bir oyun? Ya ben hiç sevmiyorum bu oyunu. En severim bu ananı. Evet. Hazırsanız oyuna başlıyoruz. Hadi oğlum başlayalım. Çekin. Nasıl çek? Otur çeksene. Aa, çekiyor. Aa. Çekin çekin. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Evet. Çekiyoruz. Çeksenize. Nasıl çekin lan? Aa, hayır. Hayır. Aa, hayır. Aa, çekiyorlar. Aa. Olamaz. Çok kötü çekiyorlar. Çok fena. Çok iyi çekiyorlar. Hayır. Daha güçlü çekmeliyiz. Çekin. Çekiyorlar. Ya. Çekil. Çekil. Çekelim. Hadi. Evet, çekiyoruz. Olamaz. Çekelim. Evet, çekiyoruz. Evet. Hayır. Hayır, düşmeyeceğim. Çekil. Hayır. Hayır. Hayır.
Bir çeki. Sol gaz. Daha gidecek yer yok. Hayır. Ve ipi koparılıyor. Oo. Oh. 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 Yes, geldik. Oldu. Evet, çok iyi başladı. Lan, siz için kazanarak olarak size 45 milyar dolar verecekler. Ne 45 milyar dolar mı? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla video için ama like atmayı unutmayın. Bay bay.